Valimiz tabii ortak arkadaşlarımız olan bir valimiz. Devletimizin valisidir. Malatya'mıza şeref vermişlerdir. Gelip görevine başladı ve görev başladığı gün 19 Mayıs Atayarma Gençlik Spor Bayramı'nı birlikte törenlerine katıldık. Bugün de Türk mutfağının tanıtımı noktasında Sayın Cumhurbaşkanımızın değerli eşleri Emine Hanımefendi'nin himayelerinde yapılan Türk mutfağının tanıtımı noktasındaki programa birlikte iştirak ettik. Tabii şunu ifade etmek istiyorum. Devletimizin görevleridir bunlar. Giden valimize biz uğurlar olsun derken güzel hizmetler yaptığı için kendilerine teşekkür ettik. Yeni valimize de hoş geldin diyoruz ve güzel hizmetler de yeni valimizle birlikte en güzel şekilde icra etmeye gayret içerisinde olacağız. Bugün Türkiye'de ve dünyada Türk Mutfağı Haftası olarak kutlanılıyor. Emine Hanım'ın himayelerinde gerçekleştirilen ve 420 sayfalık bir kitapta asırların tecrübesiyle, tarifleriyle Türk Mutfağı kitabının hem tanıtılması hem de şehirlerimizin mutfak kültürü ve mutfaklarının değerlendirilmesi, tanıtılması, gün yüzüne çıkarılması anlamında önemli bir etkinlik olduğu kanaatindeyiz. Bizler de Malatya mutfağının tanıtılması noktasında gerek valimiz gerek Büyükşehir Belediyesi olarak bizler ve gerekse diğer paydaşlarımızla birlikte Malatya mutfağının tanıtımı noktasında gayret gösteriyoruz. Zaten biz geçtiğimiz 2021 yılı içerisinde UNESCO'ya vegan mutfağı noktasında tescil edilmesi noktasında müracaatta bulunduk. İnşallah bu müracaatla ilgili gerekli dokümantasyonlar 2023 yılına kadar hazırlanacak. 2023 yılında da Malatya'nın vegan mutfağı noktasında UNESCO tarafından tescil edilmesi için müracaatımızı, esas müracaatımızı gerçekleştireceğiz. Tabii Malatya değişik medeniyetlere, kültürlere, uygarlıklara ev sahipliği yapmış bir coğrafya. Bu coğrafyada o medeniyetlerin getirdiği kümülatif toplam diğer hukuktadır, sanattadır, imardadır ve diğer alanlarda olduğu gibi gastronomi noktasında büyük bir şey var, potansiyel var. Bu potansiyelin gün yüzüne çıkarılması, tanıtılması noktasındaki eksiklerimizi telafi etmemiz lazım. İşte bunu UNESCO'ya müracaat ederek ve Cumhurbaşkanımızın değerli eşleri Emine Hanımefendi'nin himayelerinde gerçekleştirilen Türk mutfağının tanıtımı ile ilgili bu tür aktivitelerin içerisinde bizzat aktif rol alarak Malatya mutfağının tanıtılması noktasında gerek valimiz gerek bizler yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Malatya'nın değişik kültürlere, medeniyetlere, uygarlıklara ev sahipliği yapması aynı zamanda zengin bir mutfağın oluşmasına sebep olmuştur. Biz bu mutfağı gün yüzüne çıkarırsak hem turizmin ayrılmaz parçası olan gastronomi noktasında da turizmi teşvik ettiğimiz gibi Malatya mutfağının hem Türkiye hem de dünya tanıtımı noktasında da önemli bir kilometre taşını kat etmiş oluruz diye düşünüyorum.